Yeter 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 atma. Atma lütfen Allah atma. Lütfen Allah'ına kurban olayım atma.
Çok iyi. Çok iyi.
Allah'ım şaka gibi Kur'an çarpsın kafayı yiyeceğim.
Çok iyi değil mi lan?
Kafayı yiyeceğim. Lütfen atma lütfen. Senin Allah'ına kurban olayım atma. Bir şey söyleyeceğim. Şu an P K'da değiliz. Atma. Lütfen atma. Ben şu an kafayı yiyeceğim.
Aa ne oldu lan?
Şu an P K'da değiliz. P K'da değiliz şu an.
Yo P K'daydık.
Lütfen atma. B C ki senin <laughs> intihar edeceğim. Yapma.
Ya bırak atsın. Niye bırak?
Yapma lütfen. Yapma, yapma, yapma lütfen yapma. Yemin ederim ben çok kötü oldum.
Yap yap.
Yapma.